BFZ Türk ekranlarından herkese mutlu pazarlar değerli izleyenler. Saatlerimiz 14'ü gösteriyor. Gün ortası bülteniyle karşınızdayız. Evet sevgili izleyenler, Cumhuriyet tarihinin en önemli edebiyatçı ve fikir adamlarından Necip Fazıl Kısakürek'in manevi ve kültürel mirasını yaşatmak amacıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla Star Gazetesi tarafından Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen Necip Fazıl Ödülleri sahiplerini buldu.
Necip Fazıl Ödülleri töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, dün Suudi Arabistan'da Galatasaray ve Fenerbahçe arasında oynanması beklenen Süper Kupa finalinin iptal edilmesi hakkında açıklamalarda bulundu.
Dün gece yaşanan hadiselerden duyduğumuz üzüntüyü burada altını çizerek vurgulamak istiyorum. Biz futbol başta olmak üzere Türk sporunun tartışmalarla değil, başarılarla gündeme gelmesini arzu ediyoruz. Hangi sebeple olursa olsun sporun günlük siyasi rekabetin mezesi haline getirilmesi yanlıştır, hatalıdır. Sporumuza hiçbir faydası yoktur. Dün geceden itibaren muhalefet partilerinin yaptığı açıklamaları istismar siyasetinin yeni örnekleri olarak görüyoruz. Cumhuriyet 85 milyonun ortak değeridir. Gazi Mustafa Kemal bu ülkenin banisidir. Daha düne kadar affınıza sığınarak söylüyorum. Siz Atatürk'ün askeri değil, itlerisiniz diyenlerle el ele, kol kola yürüyenlerin bugün söylediklerinin bizim nazarımızda hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan daha sonra konuşmasında 31 Mart seçimlerinde İstanbul'un öneminden bahsetti.
Geldiğimiz zaman çöp, çukur, çamurdu İstanbul. Öyle almıştık. Ama kendilerine nasıl bir İstanbul teslim ettik ortada. Onlar şimdi yine ne yaptılar? Aynı hale dönüştürdüler, dönüştürüyorlar. Onun için 31 Mart çok önemli. Yeniden İstanbul'umuzu, Türkiye'mizi aslına rücu ettirmek için 31 Mart çok önemli.
Evet sevgili izleyenler, biliyorsunuz ki geçen hafta 12 askerimiz şehit olmuştu. Aralarında gazi olarak, yaralı olarak kurtulanlar da olmuştu. Bugün de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Pençe Kilit bölgesinde yaralanıp gazi olan askerleri ziyaret etti.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Ankara Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi gören askerleri ziyaret etti. Terörle mücadele operasyonlarında yaralanan askerlerle bir araya gelen Bakan Göktaş, askerlerin sağlık durumlarına ilişkin doktorlardan bilgi aldı. Ziyaretinin ardından gazetecilere açıklama yapan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, operasyonlarda yaralanan askerleri ziyaret ettiklerini, yılın son saatlerinde onlarla bir arada olduklarını aktardı.
Mehmetçiklerimizi ziyaret ettim bugün GATA'da. Yılın son gününde onlarla bir arada olmak hakikaten benim için çok kıymetliydi. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Kaybettik şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Öncelikle bir kere daha milletimizin başı sağ olsun.
Şehitlere rahmet, gazilere şifa dileklerini ileten Bakan Göktaş, yaralı askerlerin gerek fiziksel gerek psikolojik sağlık durumlarının iyi olduğunu, morallerinin yerinde olduğunu bildirdi. Şehit ve gazilerden sorumlu bakanlık olarak her zaman Mehmetçiğin yanında olduklarını vurgulayan Bakan Göktaş şunları söyledi.
Yaralılarımız da tez zamanda iyileştiğini görüyorum. Bugün onları ziyaret ettim ve sağlık durumları iyiye gidiyor. Hem fiziki hem psikolojik olarak psikososyal destek de alıyorlar. Bu süreçte biz her türlü onların yanındayız. Öncelikle onların yaptıkları kahramanlıkları asla unutmayız. Onlar bizlere emanet, gerek aileleri gerek kendileri. Şehit ve Gazi'den sorumlu Aile Bakanlığı olarak her zaman gazilerimizin yanındayız ve yanlarında olmaya devam edeceğiz.
Evet sevgili izleyenler, İsrail Gazze'yi tam 85 gündür bombalamaya devam ediyor. İsrail ordusu ve Gazze şeridine yönelik bombardıman sürürken binlerce Filistinliyi de güneye doğru göç etmeye zorluyor. Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli mültecilere Yardım ve Bayındırlık Ajansı yerinden edilmiş Filistinlilerin sayısının da 657 bini aştığını açıkladı.
İsrail'in Gazze şeridine yönelik 7 Ekim'de başlattığı saldırılar 85 gündür aralıksız devam ediyor. İsrail ordusunun ayrım gözetmeksizin bölgedeki her noktaya yaptığı saldırılar binlerce Filistinlinin hayatını kaybetmesine neden olurken milyonlarca Filistinli ise göçe zorluyor. İsrail ordusunun sık sık vurduğu Gazze şeridinin merkezindeki Nagazi, Nuseyrat ve Bureyj mülteci kamplarında yaşayan binlerce Filistinli eşyalarını araçlara yükleyerek yaşamak için güneydeki Refah şehrine göç ediyor. Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli Mültecilere Yardım ve Bayındırlık Ajansı tarafından yapılan açıklamada Gazze şeridinin güneyindeki Refah kentinde yerinden edilmiş Filistinlerin sayısının 657 bini aştığı belirtilirken büyük bir kısmının barınacak yerinin olmadığı aktarıldı.
İsrail işgali nedeniyle Filistinlerin zorla yerinden edilmesinin kınandığı açıklamada çoğu çocuk ve kadın 150 binden fazla kişinin gidecek yerinin olmadığı doğrulandı. Filistinlerin sağlıklı gıda ve temiz su gibi ihtiyaçlarından yoksun olduğu belirtilirken, trajik şartlarda yaşayan Filistinlerin aşırı soğuk ve bulaşıcı hastalıklar nedeniyle acılarının daha da arttığı kaydedildi.
Evet sevgili izleyenler, bugün 2023 yılının son günü. Bu süre içerisinde deprem oldu, sel oldu, savaş oldu, çok şey yaşandı. Bugün de haber merkezi muhabirlerinden Berfin Kurt ve Semira Turan vatandaşların 2023 yılında neler yaşadığını ve yeni yıldan beklentilerinin neler olduğunu sordu.
Şanlıurfalı vatandaşlar 2023 yılını değerlendirdi. 2023 yılının çok zor geçtiğini ifade eden Kübra Açıkgöz, yeni yıl yine bizim için çok zor geçecek dedi.
2023 yılı bizim için çok zor geçti. Yani depremden etkilenen iller arasındayım. Ben Gaziantep'liyim. Çok zor süreçler atlattık. Tabii yardım falan geldi dediler ama yardım geldi ama çok geç geldi. 2024 yılından her sene bir beklentimiz oluyor ama yani ben yine çok bir beklentim yok. Yine çok zorlu geçecek bizim için. Ve yani zamlar, fahiş fiyatlar, asgari ücretin arttı ama asgari ücretle beraber birçok şey artacak onunla beraber. Yani o artmasa daha iyi diyebilirim yani. O artınca başka şeylerin de fiyatı artıyor.
Hadi Doğan da acı dolu, kanlı, savaşlı, deprem ve selin yaşandığı bu yıldan daha zorlu bir sürecin bizi beklediğini belirtti.
İnşallah savaşsız, barışlı bir yıl dileriz.
Peki 2023 yılı nasıl geçti?
Savaşlı geçti, kanlı geçti, hep acılı geçti, deprem geçti, sel geçti. Yani ne diyelim, olmayan başımıza gelmeyen kalmadı.
Mikrofonlara konuşan Mehmet Emin Maraş ise geçtiğimiz yıl acılarla, enflasyona, hayat pahalılığına karşı ayakta durmaya çalıştığını ifade ederek sitem etti.
Artı işte söyledin ya 2023 tabii geride bıraktık. Artık biz önümüze bakıyoruz. Sürekli ben artık geriye bakmak. 2023'te yaşadığımızı acılarla yani birçok enflasyona karşı, hayat pahalılığına karşı mücadele edip ayaklarımız üzerinde durmaya çalıştık. Ama bundan sonrası önümüze bakarak ben asgari ücretin 17 kağıt olduğunu tabii 2 lirayla o kuruşu da boş ver. 17 lira. Ben Allah bin bereket şükür ederim, etmem değil. Ama burada bir netice var. O netice de 17 kağıt tamam. Bugün 20 kağıt desek, 25 kağıt desek, 30 kağıt desek yeter ki bu enflasyon hayat pahalılığı düşmemiş. Allah bize yardım etsin.
Evet sevgili izleyenler, Şanlıurfalı öğrencilerin başarı hikayesi var şimdi sırada. Şanlıurfa'da iki üniversite öğrencisi örnek bir projeye imza atarak atık maddelerden %100 doğada çözülebilen biyoplastik ham madde üretti. Öğrenciler yaptıkları bu projeleriyle de ödül aldı.
Harran Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü Yüksek Lisans öğrencisi, Türkiye'nin 86 farklı üniversitesinden 2037 öğrencinin katıldığı İnovatim İnovasyon Yarışması'nda 3. olarak dereceye girdi. Harran Üniversitesi öğrencilerinden Ümmühan Şaş'la lisans öğrencisi Bengü Kelender'den oluşan Akpek takımı 686 takım içerisinden ilk 10 takım arasına girerek tüm etapları başarıyla geçti. Yarışmada elde ettikleri başarı ile 60 bin liralık ödülün sahibi olan öğrenciler, projelerini yatırımcılara sunabilme imkanına da sahip oldu. Harran Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü lisans 10 sınıf öğrencisi Bengü Kelender ise yapmış olduğu proje hakkında bilgilendirme yaptı.
Bunu yaparken özellikle polimerlerin doğada çözünme yüzdesine bakarak yola çıkıyoruz. Yani bir polimer doğada uzun yıllar kalıyor ve toprağa çok büyük zararları mevcut. Bunu mikroorganizmalar yediklerinde de özellikle vücutlarında büyük kalıntılara sebep olabiliyor. Bunların yüzünden ölen kuşlar, deniz kaplumbağaları, deniz memelileri, bir ton canlı var sadece plastik atığından ölen. Biz bunları daha biyobozunur forma getirdik aslında kendi ham maddemizle. Bunu da atık yosunlardan, atık pamuklardan ve gliserolden elde ediyoruz.
Harran Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümünde yüksek lisans öğrencisi Ümmühan Şaş, Türkiye İnovatim İnovasyon Week'e katıldık, orada üçüncü olduk. Bu şekilde destekler geliyor. Bizim de amacımız bu destekleri alarak daha ileriye gitmek dedi.
Yani evet, polimerin çözünme hızını arttırmayı hedefliyoruz. Yani evet, polimerler doğada, denizde, toprakta çözünmüyor. Bizim ham maddemizi bu polimer üreten şirketler alarak kendi ham maddelerine kattığı müddetçe bu polimerin doğada çözünme hızını arttıracaklar. Dediğim gibi 1200 yılda çözünmeyecek de bizim verdiğimiz oranlara göre 100 yılda, 200 yılda daha hızlı çözünme elde edecekler ve bu şekilde aslında doğada 100 yılda, yani 1200 yılda kaybolan plastik 50 yılda, 100 yılda çözünebilecek.
Evet, sırada katliam gibi bir kaza var. Esenyurt Hadımköy bağlantı yolunda kırmızı ışıkta geçen bir cip İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait mekanik süpürme aracına çarptı sevgili izleyenler. Kazada cipte bulunan iki kişi olay yerinde hayatını kaybederken cipte bulunan bir kişi ve mekanik süpürme aracında bulunan şoför de yaralandı.
Gece saat 03 sıralarında İstanbul Esenyurt Atatürk Mahallesi Avrupa Otoyolu Hadımköy bağlantı yolunda bir trafik kazası meydana geldi.
Alınan bilgiye göre Hadımköy gişeleri yönünde seyir halinde olan cip, iddiaya göre kırmızı ışıkta durmayarak karşı şeride geçen İstaç'a ait mekanik süpürme aracına yandan çarptı. Çarpmanın etkisiyle mekanik süpürme aracının kupası düşerken otomobildeki iki kişi ise sıkıştı. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen polis ekipleri şerit çekerek güvenlik önlemi aldı. İtfaiye ekipleri çarpmanın etkisiyle cipte sıkışan iki kişiye müdahale ederken sağlık ekipleri ise yaralılara müdahale etti. İlk müdahalenin ardından yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Evet sevgili izleyenler, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül hafta sonu hane ziyaretlerine ara vermeden devam ediyor. Kent genelinde her hafta farklı bir mahallede vatandaşları evlerinde ziyaret eden Başkan Beyazgül bu kez Bozova ilçesinde vatandaşları evlerinde ziyaret etti.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Bozova ilçesinde vatandaşları hanelerinde ziyaret ederek talep ve önerilerini dinledi.
Peki anlat bakalım. Anlat bakalım.
Ziyaret ettiği hanelerde vatandaşların dertleriyle dertlenen Başkan Beyazgül, birçok evin ev ihtiyaçlarını karşıladı.
İşte fırınımız, çamaşırımız, hani marketlere, fırına borçlarımız var, su borcum.
Ne kadar borcun var?
Çocukları çeşitli oyuncaklarla sevindiren Başkan Beyazgül, ailelerin buzdolabından çamaşır makinesine, halıdan battaniyeye tüm ihtiyaçlarını karşıladı. Ailelerin sevinçleri gözlerinden okunurken kendilerini hiçbir zaman yalnız bırakmayan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e teşekkür ettiler.
Süpürge başkanım.
Çocuklara da kıyafet. He?
Yani belki fazla istiyorum ama süpürge.
Ne?
Süpürge, elektrikli süpürge.
Getir bir elektrik süpürge.
Başkan Beyazgül, hane ziyaretlerinin ardından Büyükşehir Belediyesi tarafından ilçeye kazandırılan Bozova Kadın Destek Merkezi'ndeki kadınlarla bir araya gelerek çalışmalar hakkında bilgiler aldı.
Bu evleri ziyaret edelim. Bir tane ev töreninde beraber ziyaret ettik. Tuğba Hanım'la.
2023'e veda ediyoruz sevgili izleyenler. Bir yanımız buruk, deprem, sel ve nice can kayıpları, unutulmayacak anları yaşadık. Güzel günlerimiz de oldu elbet ama gölgesinde kaldı hüzünlerin. Bir de savaş, yani Filistin, yani kanayan yaramız Gazze.
Bir yılı böyle geride bırakırken ümit kesenlerden olma sözüne sığınarak 2024'ün her birimiz için sağlık, huzur ve mutlulukla geçirdiği, savaşın son bulduğu bir yıl olmasını ümit ediyoruz. Yeni yılınız kutlu olsun efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.